Selamlar. Şimdi çok önceden sipariş ettiğim bazı ürünler vardı. Onlar gelmiş. Onların sizinle beraber kutu açılışını yapalım istedim. Bu zaten vardı ama bir tane daha söyledim. Ne olur ne olmaz. Malum günümüz. Çok güvenemiyor insan kendine. Yani bu gördüğünüz gibi kendini anlatan bir ürün. Üzerine çok konuşmaya gerek yok. Ya bu böyle hani nasıl bir ürün biliyor musunuz? Hani böyle evde var gibi durur ama bir bakarsın hiç beklemediğin anda bitivermiş. O yüzden yani ben evde var mı diye bakmadım şahsen ama yine de söyledim. En kötü yedekte durur. Hani bir arkadaşına lazım olur mesela, ona verirsin falan gibi. Bu alışverişin tam tersi zıt bir renk. Bunu çok sevdim ben. Zaten benim sıkça kullandığım bir ürün. O yüzden bu çok iyi oldu. Özellikle bazı özel günler var. O günlerde daha çok kullanmayı düşünüyorum ben açıkçası. Bu böyle çok popüler bu aralar. Bir sürü şeyle kombinleyebiliyorsunuz. İşte mesela düzgün beslenememek politiktir. Ya da işte bilgiye erişememek politiktir falan gibi. Bence çok yakışacak. Bir sürü kullanım alanı var. Yani şimdi bunu niye aldın diye soracaksınız. Ama bunu almamak zaten artık ayıp gibi bir şey. Hani biliyorsunuz. Şimdi ben normalde bu kadar ürün söylemiştim ama bir tane hediye göndermişler. Ay inanmıyorum. Yani bunu var ya her şeyle kombinlersin zaten. Ama hani bu acıma veya küçümseme diye fake ürünler de var. Taklitleri var bunların. Dikkat edin. Bu biraz daha farklı bir ürün. Karıştırmayın. Bunlar ne kız araya karışmış? Ha, bilgilendirme kitapçığı gibi bir şey galiba, anladım. Şimdi bu aldıklarımın hepsi için link bırakıyorum. Şu an indirim de var zaten, tavsiye ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bu aldıklarım hakkında? Yorumlara bekliyorum.